Bayramın ilk günü
AK Parti İstanbul Teşkilatı'nın bayramlaşma programında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, memur zammı maaşlarına değinirken mitinglerde verdikleri sözleri yerine getirdiklerini dile getirdi.
birileri parti içi koltuk kavgasından haftalardır başlarını kaldıramazken biz meydanlarda milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmeye başladık.
Öte yandan Erdoğan, çiftçi ve asgari ücretle çalışan vatandaşlara ve emeklilere bayram öncesi verdikleri ikramiyelere de değindi.
Birileri parti içi koltuk kavgasından haftalardır başlarını kaldıramazken biz meydanlarda milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmeye başladık.
Memur maaşları ile ilgili düzenleme mesajı veren Erdoğan, bayram sonrası hızlıca meclisimizin takdirine sunacağız ifadelerini kullandı.
Memur maaşları ile ilgili düzenlemeyi bayram sonrası hızlıca meclisimizin takdirine sunacağız. Böylece seçimlerde milletimize verdiğimiz bir sözü daha gerçekleştirmiş olmanın bahtiyarlığını yaşayacağız.
Memur maaş zammında bu yıl enflasyon farkının yanı sıra refah payı eklemesi de yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, memur ve emekli maaş zammının Temmuz ayında meclisten geçeceğini ifade etti. Işıkhan açıklamasında en düşük memur maaşının net 22 bin olacağını bir kez daha hatırlattı.
Canan, ben sizlere nasıl yardım